Bugün otuz Ağustos zaferini anmak ve idrak etmek için Milli Mücadele dönemini ve otuz Ağustos sürecini konuşacağız. Konuğumuz Trakya Üniversitesi Tarih Bölümü Türkiye Cumhuriyeti Tarihi Anabilim Dalı Başkanı ve Atatürk İlkeleri ve İnkılap Tarihi Araştırma ve Uygulama Merkezi Müdürü Profesör Doktor Nurten Çetin ile birlikteyiz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, öncelikle böylesine kıymetli bir programa konuk ettiğiniz için ben sizlere teşekkür ediyorum. Ee, otuz Ağustos Zafer Bayramımızın yüz birinci yılını kutluyorum. yirmi altı Ağustos'ta başlayıp otuz Ağustos'ta şanlı ordumuzun zaferiyle sonuçlanan bu mücadelenin büyüklüğünü anlayabilmek için yirminci yüzyılın başlarında Osmanlı Devleti'nin içinde bulunduğu duruma bir bakmak gerekir. yirminci yüzyılın başlarında Trablusgarp Savaşı, ardından Balkan Savaşları, akabinde yaşanan Birinci Dünya Harbi, sonrasında bin dokuz yüz on sekiz yılına gelindiğinde Osmanlı Devleti son derece harap, yorgun ve bitkin bir durumdadır. Mustafa Kemal Paşa Yıldırım Orduları Grup Komutanlığı'ndan ayrılmıştır. bin dokuz yüz on sekizde İstanbul'a gelmiştir, durumu gözlemlemiştir. Ve bilindiği üzere e, savaş e, Osmanlı Devleti'nin müttefiklerinin yenilgisiyle sonuçlandığı için Osmanlı Devleti de yenik bir devlet muamelesi görmüştür. Ve otuz Ekim bin dokuz yüz on sekizde e, şartları e, çok ağır olan e, Mondros Mütarekesi'ni imzalamak zorunda kalmıştır. E, Mondros Mütarekesi Osmanlı Devleti'nin fiilen sona ermiş olduğu bir mütarekedir. Ve Mustafa Kemal Paşa e, manzarayı umumiye baktığında bin dokuz yüz on sekizde e, ülkede düşünülen kurtuluş çareleri vardır. E, bunlar bölgesel kurtuluş çareleridir. E, manda ve himaye altına girmek yönünde düşünceler vardır. E, Mustafa Kemal'in düşüncesi ya istiklal ya ölümdür. İşte BüyükTaaruz, Mustafa Kemal Paşa'nın ya istiklal ya ölüm parolasının e, zaferle neticelendiği taarruzumuzdur.
bin dokuz yüz on sekiz yılında, e, Trakya'ya baktığımız zaman, e, şu an üzerinde yaşadığımız coğrafyada TrakyaPaşaeliCemiyeti kurulmuştur. TrakyaPaşaeliCemiyeti e, mütarekenin imzalanmasından sonra bölgeye gelen Fransız kuvvetlerine karşı e, bir teşkilatlanma sürecine girmiştir. Fransızlar e, Trakya bölgesini İstanbul'a geçişte bir atlama taşı olarak gördüklerinden, onların önceliği İstanbul olduğundan Ocak bin dokuz yüz on dokuzda bu coğrafyayı Yunanlılara bırakmışlardır diyebiliriz. Mondros Mütarekesi gereğince demiryolu e, hatlarının korunması görevi İtilaf Devletlerine bırakılmıştır. Fransızlar e, Uzunköprü, e, Hadımköy demiryolu hattının korumasını e, Yunanlılara e, devrettikten sonra Trakya bölgesinde Yunan zulmü ve vahşeti başlamıştır. Batı Anadolu'ya gözlerimizi çevirdiğimizde Yunanlılar Megali İdea'yı gerçekleştirmek için Batı Anadolu bölgesinde de harekete geçmişlerdir. Nitekim Mustafa Kemal Paşa henüz daha Samsun'a çıkmadan önce on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda e, bilindiği üzere İzmir işgal edilmiştir. Binlerce Türk İzmir'de katledilmiştir. Ülkenin gelinine bakıldığında durum hakikaten içler acısıdır ve Mustafa Kemal Paşa İstanbul'da yaptığı temaslar neticesinde kurtuluşun Anadolu'da olduğunu görmüştür. Ve Anadolu'ya geçme fırsatını yakalayan Paşa on altı Mayıs'ta, yani İzmir'in işgalinden bir gün sonra İstanbul'dan bilindiği üzere Bandırma vapuruyla Anadolu'ya hareket etmiştir. Böylece milli mücadelemizin meşalesi Samsun'dan yakılmıştır ve akabinde düzenlenen kongrelerde Mustafa Kemal Paşa milletin istiklalini yine milletin azim ve kararının kurtaracağını bütün e, Türkiye'ye, Türk halkına duyurmuştur. Ve arkasına çok güçlü bir halkı almayı başarabilmiştir Mustafa Kemal Paşa. Ve e, Batı Anadolu bölgesinde Kuvayi Milliye Yunanlılara karşı mücadelesini sürdürmektedir. Gene Anadolu'nun diğer bölgelerinde mütareke sonrasında başlayan işgallere karşı Kuvayi Milliyeciler önderliğinde Türk halkı bu sırada mücadelesini sürdürmektedir. Mustafa Kemal Paşa e, emperyalist devletler tarafından Anadolu'ya sürülen Yunan ordularına karşı e, vatanın ancak düzenli bir ordunun kurulmasıyla kurtarılabileceğini görmüştür. Nitekim yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Türkiye Büyük Millet Meclisi açıldıktan kısa bir süre sonra düzenli ordunun kurulması çalışmaları başlatılmıştır. Zira bu mücadele sadece emperyalizme karşı verilen bir mücadele değildir. İçerideki e, kötü mihraklara karşı milli mücadele aleyhtarı olan kişilere karşı da verilen bir mücadeledir. Çünkü e, Anadolu'da bir kesim e, milli mücadelenin e, faydalı olmayacağı kanaatindedir. E, İtilaf devletlerini kızdırmanın doğru olmayacağı kanaatindedir. E, ve bu çerçevede de milli mücadeleyi önlemeye çalışmaktadır. Mustafa Kemal Paşa dolayısıyla e, hem içeride hem de dışarıda arkasına aldığı kahraman Türk halkıyla birlikte mücadele vermiştir. Ve düzenli ordumuzun e, zaferi, ilk zaferi altı on Ocak bin dokuz yüz yirmi birde İnönü'de gerçekleşmiştir. İnönü Muharebeleri büyük bir yankı uyandırmıştır ve e, on Ağustos bin dokuz yüz yirmi tarihinde imzalanan e, Sevr Antlaşması'nı İtilaf Devletleri İnönü Muharebesi sonrasında e, on iki Şubat yirmi bir Mart bin dokuz yüz yirmi bir tarihinde Londra'da tekrar e, Türklerin önüne getirmişlerdir. Ancak bu kabul edilebilir bir anlaşma değildir. E, Sevr Antlaşması Türk'ün idam fermanıdır. Dolayısıyla da e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni temsilen Londra'ya gönderilmiş olan e, Bekir Sami Bey'in temaslarından burada bir sonuç alınamamıştır. Çünkü Mustafa Kemal'in e, burada savunduğu fikir misak-ı millidir ve Londra'da da misak-ı milli çerçevesinde bir e, anlaşma yapılabileceği yönünde e, görüşler e, ortaya konulmuştur. E, bunu ikinci İnönü Zaferi takip etmiştir. Yunanlılar, e, emperyalizm tarafından desteklenen Yunanlılar ikinci İnönü Muharebesi'nde aldıkları yenilgiden sonra silah, mühimmat ve teçhizat bakımından desteklenerek başta İngiltere olmak üzere İtilaf Devletleri tarafından yeniden Anadolu'ya sürülmüştür. Yunanlılar bu defa oldukça hızlı ilerlemişlerdir. Çünkü Türkler son derece zorlu şartlar altında mücadelelerini sürdürmektedirler. Silah, araç, gereç bakımından zor durumdadırlar. Türk kadını, Türk çocuğu, Türk yaşlısı Mustafa Kemal'in önderliğinde omuz omuza vermişlerdir. Ne yazık ki Kütahya Eskişehir muharebelerinde Yunanlılar karşısında ordumuz Kütahya, e, Sakarya Nehri'nin doğusuna çekilmek zorunda kalmıştır. Bu mecliste büyük eleştirilere sebep olmuştur. Ordumuzun taarruz kabiliyeti yok mudur e, şeklinde gelen e, eleştiri bahsettiğim eleştiriler arasındadır. Mustafa Kemal Paşa hiçbir zaman umutsuzluğa kapılmamıştır. Mustafa Kemal Paşa taarruz için gerekli zamanın e, gelmediğini düşünmektedir. Nitekim de öyle olacaktır. E, Kütahya Eskişehir muharebelerinden sonra derlenen, toparlanan ordumuz yirmi üç Ağustos e, on üç Eylül bin dokuz yüz yirmi birde Sakarya Meydan Muharebesi'nde Yunanlıları, ki biz bu muharebeye aynı zamanda Sakarya Melhame-i Kübrası olarak biliyoruz. Yani Kan Gölü Kan deryası olarak biliyoruz ve yirmi iki gün yirmi iki gece devam eden bu muharebeler sonrasında Yunanlılara büyük bir darbe indirilmiştir. Ve bin altı yüz seksen üçte Viyana bozgunundan beri geri çekilen Türk ordusu Sakarya Meydan Muharebesi'nden sonra artık taarruza geçecektir. Ve Sakarya Meydan Muharebesi'nden sonraki dönem Türk ordusunun hazırlıklarıyla geçen dönem olmuştur. Nitekim bu sırada İtilaf Devletleri diplomatik alanda da e, yeni Türkiye Devleti temsilcilerine bir takım barış şartları sunmuşlardır. Ama aynen İnönü Muharebeleri sonrasında Londra Konferansı'nda sunulan şartlarda olduğu gibi bu şartlarda Türklerin tam bağımsızlık düşüncesiyle Mustafa Kemal Paşa'nın Misak-ı Millisiyle uyuşmamaktadır. Dolayısıyla kabul edilebilir şartlar değildir. Mustafa Kemal'in gördüğü şey ya istiklal ya ölümdür. Ve bir yıl boyunca yapılan hazırlıklar sonrasında yirmi altı Ağustos'ta e, Türk ordusuna e, ileri emrini vermiştir Mustafa Kemal Paşa. Ve yirmi altı Ağustos'ta başlayan e, bu muharebe otuz Ağustos'ta Türk ordusunun zaferiyle sonlanmıştır. Yani bin dokuz yüz on dokuzda İzmir'in işgaliyle başlayan süreç e, bin dokuz yüz yirmi iki yılı Ağustos'unda Türk ordusunun e, zaferiyle neticelenmiş. Yunanlılar batıya doğru, geriye doğru kaçmaya başlamışlardır. Türk ordusu artık takiptedir. Türk ordusu artık taarruzdadır ve dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi ikide o on beş Eylül bin dokuz yüz on dokuzda esaret altına giren İzmir'de Türk bayrağı dalgalanmıştır. otuz Ağustos zaferi Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulmasını sağlamıştır. Bu zaferin semeresi ilk etapta on bir Ekim bin dokuz yüz yirmi iki tarihinde imzalanan Mudanya Mütarekesi'dir. Zira Mudanya Mütarekesi'ne İngiltere, Fransa ve, e, İngiltere, Fransa ve İtalya temsilcileri yeni Türkiye Devleti'ni davet etmişlerdir. Bu da bize şunu göstermektedir. Bu mücadele Yunanlılara karşı sadece verilmiş bir mücadele değildir. Batı'nın emperyalizmine karşı verilen bir mücadeledir. Ve, e, İsmet Paşa, e, yeni Türkiye Devleti'ni Mudanya'da temsil etmiştir. on bir Ekim bin dokuz yüz yirmi ikide Mudanya Mütarekesi imzalanmıştır. Tekrar Trakya bölgesine dönecek olursak bin dokuz yüz on sekiz yılında Trakya'da başlayan o sivil teşkilatlanma, e, Mudanya Mütarekesi'nin imzalanması ve Doğu Trakya'nın Türklere devir ve teslimi, e, ne kadar aslında devam etmiştir.
Aslında az önce de e, bin dokuz yüz on sekizden yirmi ikiye kadar gelen süreci aktarırken e, kısmen satır aralarında bahsettim. Bu mücadele sömürgeciliğe karşı verilen bir mücadeledir. Bu mücadele sadece Yunanistan'ın Megali iddiasına karşı verilen bir mücadele değildir. Bunu da burada bu vesileyle tekrar hatırlatmak isterim. yedi sekiz Ağustos bin dokuz yüz yirmi birde Mustafa Kemal Paşa Tekalifi Milli Emirlerini yayınlamıştı. Milli mücadele topyekün bir mücadeledir. Biraz önce de ifade ettiğim gibi genciyle, yaşlısıyla, kadınıyla herkesin omuz omuza savaştığı bir mücadeledir. Mustafa Kemal Paşa'nın e, başkomutanlık vazifesini beş Ağustos bin dokuz yüz yirmi birde üzerine alması ile birlikte e, zafere ulaştırılmış olan bir mücadeledir. E, elbette ki e, Lozan Anlaşması'na giden süreçte e, Başkomutanlık Meydan Muharebesi bir dönüm noktasıdır. Zira bu muharebe kazanılmasaydı e, yeni Türkiye Devleti'nin bütün dünya devletleri tarafından tanındığı Lozan e, Anlaşması'nın imzalanması mümkün olmayacaktı. Mudanya Mütarekesi ile ateşkes imzalanmış. Az önce de ifade ettiğim gibi Doğu Trakya savaşsız olarak teslim edilmiş ve bundan sonra sıra e, anlaşmaya gelmiştir. Ve İtilaf Devletleri tarafından hem İstanbul Hükümeti hem de Ankara Hükümeti Lozan Barış Görüşmelerine davet edilmiştir. Ama artık Ankara Hükümeti son derece kararlıdır. İstanbul Hükümeti e, anlamını kaybetmiştir. E, dolayısıyla da Lozan'ın arifesinde bir Kasım bin dokuz yüz yirmi ikide saltanat kaldırılmıştır. Artık Türk ulusunu temsil edecek olan yegane kuvvet olan Türkiye Büyük Millet Meclisi bu anlaşmayı imzalamalıdır. Nitekim de böyle olmuştur. yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz yirmi üçte Lozan Anlaşması imzalanmıştır. Ee, çok teşekkür ederim. Tabii e, bu gerçekten çok e, güzel bir soru. E, Doğu Trakya'nın e, kurtarılmasında BüyükTaaruz e, Zaferinin önemi kaçınılmaz. Büyük Taarruz'daki zafer elde edilmeseydi Doğu Trakya'nın kurtarılması mümkün olmayacaktı. Peki Doğu Trakya'nın Büyük Taarruz'un kazanılmasına katkısı oldu mu diye de sormak gerekiyor burada. Evet, bin dokuz yüz on sekizde TrakyaPaşaeli Cemiyeti'nin kurulmasıyla başlayan bölgedeki örgütlenme Temmuz bin dokuz yüz yirmide Edirne'nin işgaline kadar çok hızlı, çok hareketli bir şekilde devam etti. Edirne'nin işgaliyle birlikte e, tabii bölgede e, bin dokuz yüz yirmi, yirmi beş Kasım bin dokuz yüz yirmi ikide Edirne kurtarılıncaya kadar Yunan idaresi hakim olacaktı. TrakyaPaşaeli Cemiyeti'nin ileri gelenleri işgal üzerine e, faaliyetlerini gizliden gizliye sürdürdüler. Cemiyetin önemli isimlerinden Şakir Kesebir Bey, e, Ekrem Demiray Bey e, Ankara'ya geçtiler. Mustafa Kemal Paşa ile temas halinde oldular. Bununla birlikte cemiyetin ileri gelenlerinden Şevket Bey, parantez açalım Dingiloğlu, Kasım Bey, parantez açalım Kasım Yola Geldili. Tabii gene Batı Trakya bölgesinde Fuat Balkan Bey'i burada e, anmak gerekir. E, Cevat Abbas Bey'i anmak gerekir. E, Bulgaristan tarafına gittikten sonra da e, Anadolu ile bağlantılarını e, korumaya çalıştılar. Şakir Bey, Ekrem Demiray Bey bu bağlantıların devamında Anadolu'dan e, o bölgeye haberler götürülmesinde ve aynı şekilde o bölgenin, bölgedeki Türklerin, Bulgaristan içerisindeki Türklerden bahsediyorum, örgütlenmelerinden, Anadolu'dan haberdar olmalarından e, burada e, haberdar olmalarına katkı sağladılar. E, Şevket Dingiloğlu ve Kasım Bey'in mihmandarlığında üç müfreze birliği oluşturuldu. Ankara'nın talimatları uyarınca bu müfrezeler Doğu Trakya'ya girdiler. Büyük Taarruz'un başladığı dönemde Yunanlılarla Doğu Trakya'da mücadele ettiler. Yani Yunanlıları oyalama noktasında, yavaşlatma noktasında milli zaferin kazanılmasına onlar da bu şekilde katkı sağladılar.
Çok teşekkür ederim verdiğiniz cevaplar için e, Nurten Hocam.
Ben teşekkür ederim. Büyük zaferimizin yüz birinci yılını tekrar kutluyorum. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ümüz olmak üzere tüm şehitlerimizi, isimsiz kahramanlarımızı saygı ve rahmetle anıyorum.